Kurban Usta! Vaziyet nedir?
Efendim, topun ağız kısmını dediğiniz gibi tunçla yaptık ve içine biraz bakır ilave ettik. Arka ve orta kısımlar içinse bakırımız eritiliyor.
Hala Konstantiniye'ye götüreceğimiz toplar bunun iki misli olacak.
İnşallah hünkârım.
Kaç vakte biter?
Efendim biliyorsunuz döküm işleri biraz uzun sürüyor. Biraz vakte ihtiyacımız var.
Gerekirse iki misli adam çalıştırın. Daha büyük bir dökümhane yapın. Yeter ki ivedi olsun.
Emredersiniz hünkârım.
Yarın bu topun ilk ateşlemesi yapılacak. Tüm vüzeraya haber salın. Halil Paşa da gelsin. Bize inanmayanlar bu topun kuvvetini görsün. Görsün ki önümüze bend olmak yerine ardımıza saf tutsunlar.